Arkadaşlar hepinize merhaba. Minecraft'ımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu sefer bir şey eklemedim. Sizinle birlikte yapayım dedim. Şimdi yapacağız. İlk önce taşlarımızı koyalım. Arkadaşlar bir kat daha çıkmayacağım demiştim. Çıkmayacağım da. Bunları böyle koyalım. Çünkü yer daraldı. Bu pencere yapacak, adam akıllı pencere yapacak yer kalmadı. Şimdi nasıl bir şey yapacağız? Böyle yapsak. Heh. bir iki bir yaptım pencereleri. Çünkü çok küçüldü. Bunlar iki iki üç olsun bunlar. Tek pencere olsun. Camlarımızı da takalım. Buraya da ışıklandırmamızı takalım üstlerine. Evet arkadaşlar. Evimiz akşam, akşama doğru çok güzel gözüküyor. Ev resmen parlıyor yani. Bu da çok güzel oldu. Bundan sonra Minecraft serileri gene çekeceğim. Şimdi merdiven yapmamız gerek. Şuraya merdiven yapalım. Şöyle. Tamamdır arkadaşlar. Burada da var merdivenimiz. Tamam. Bütün katlarda merdivenimiz var. Evet arkadaşlar. Evimiz bayağı güzel oldu. Bir gezelim evi.
Bu oda bayağı büyük. Bu oda çok büyük. Yani bu odalar bayağı büyük oldu. Diğerleri küçüldü yavaş yavaş. Şimdi yataklarımızı ve odalarımızı yapalım. Yatak ve oda yapacağız demiştik. Şimdi yapalım. Buradan bölelim odayı. Arkadaşlar yani biraz şöyle benzedi gibi ya. Buralara kapı koyacağım. Evet arkadaşlar. Buralara koyayım kapıyı. Buna koyamıyorum. Tamam. Depo da koyacağım içeriye. Buranın aydınlatması olsun. İçeriği aydınlatsın. Buranın da olsun. Arkadaşlar şu anda akşam ve içerisi parlıyor. Güzel. Buraya da ışık koyayım. Tamamdır arkadaşlar. Buraya da gece lambası yapayım. Yani akşam yakarsın veya söndürürsün gibi bir şey olsun. Böyle arkadaşlar. Bir depo ekleyelim. Depo, insanlar eşyasını koyabilsin. Böyle bir tane. Böyle, böyle. Tamamdır. Şimdi öbür tarafa geçelim. Buraya da depolarımızı koyalım. Buraya da bir gece lambası yapalım. Tamamdır. Aynı mı yaptık? Evet.
Buna başka oda da ekleyelim. Sadece bir oda yetmez. Şimdi küçük bir oda yapayım. Yani diğerinden daha büyük oldu. Bunlara da daha fazla para veren yatar. Şöyle uca koyalım kapımızı. İçine girelim. İki yatağımızı koyalım. Gece lambamızı koyalım. Işıklandırmamızı yapalım. Dur, kapıyı açtım. Buraya da ışıklandırma yapalım. Evet, parladı ev. Yani bunu açıp kapattım, burada yatabilir. O yüzden güzel olmuş. Gece lambamız. Depolarımızı koyalım. Buradan üst kata çıkalım. Burası boş kalsın. Burada da bir aydınlatmamız olsun. Burayı da yine aynı şekilde yapalım. Çünkü bu katlar aynı büyüklüğü olduğu için aynı şekilde yapalım. Kapılarımızı koyalım. Güzel gözüküyor arkadaşlar evimiz. Biz arkadaşlar güzel yaptık. Gece lambamız, depolar.
Koyalım, gece lambamızı koyalım. Kapılarımızı koyalım. Bir de uyuyalım şurada. Arkadaşlar üst katları yapmayacağım. Gerek yok yani. Çatımızı yapalım. Eğer bu katları yaparım, bir dahaki bölüme çatımızı yaparız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yapalım bu katları. Buraya tek kişilik bir oda yapalım. Çünkü küçük oldu bura. Herkesin gece lambası olsun yani. Tamam, bunun yanına da bir tane tek kişilik yapalım. Tamamdır. Kapımızı koyalım. Aynı şekilde yani bütün katlar olacak. Çünkü otel yani. Bana iki kişilik yatak niye yap? Depo. Dur yanlış. Ha. Tamamdır. Işıklandırmasını yapalım. Bu odalar, bu odalar küçük olduğu için gece lambası ve o yeter. Buraya bunu koyalım, ışıklansın. İlk üst katları yapalım. Belki bu katları video dışı bitiririm.
Bu katı büyük tek bir oda yapalım bence. Büyük bir arkadaşların geleceği güzel bir yer olsun. Depo bu kadar koyabildik. Buraya iki tane gece lambası koyarız. Veya üç tane. Tamamdır bu katta. Bu kat büyük bir kat işte. Bunları da koyalım böyle. Bunları koyduk ama kaldırdık gene. Neyse arkadaşlar, gerisini sonra yaparım. Şimdi dışarıdan göstereyim evi. Evet arkadaşlar. Bu videomuz bu, bu videomuzun da burada sonuna geliyoruz. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Bu videonun devamı gelecektir.